Tahtayı getirdiniz mi tahtayı?
Tahta geldi mi?
Ta- tahta geldi mi hocam? Ahmet hocam tahta geldi mi?
Enes Hoca alacaktı tahtayı hocam.
Aa.
Hadi getir tahtayı.
İyi ki Hocam elini
Oo yapamadınız oğlum ben.
Bir dakika.
Ben bu organizasyonu
Tuttuğun dileği söyleme ama güzel dileklerle, şampiyonluklarla inşallah ama. Hadi bakayım. Bir, bir dakika dur.
İyi kaleci olacağım dileğini dileme olmaz çünkü.
İyi, evet. Olabilecek dilekleri dile tamam mı? Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bravo!
Evet. Pastaları dilimleriz. Antrenmandan sonra Sait.
Yatır bunu.
Yavaştan öldüreceksin Az, az vurun az. Çıksın böyle. Hadi bak, Az vurun diyorum. Şöyle patlat.
Evet haydi.
Hadi bakalım antrenman.
Bravo. Tamam yeter yeter. Tamam hadi. Haydi antrenman alalım.
Yelekleri alın yelekleri. Ya oğlum pasta Oğlum ben burada.